Kendi yaptığımız Ebru'yla ipek şal.
Bugün bana çalışıyoruz arkadaşlar.
Güzel. Artık Büşra bunu takar kafasına.
Burası sizin hayal dünyanız. Elinizde bir kaleminiz var ve istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz. Şimdi, evet, at.
At mı? Bir şey diyeyim mi? Biz herhangi bir şey yapalım.
Yani çiçek miçek değil yani.
Bak, bak biz herhangi bir şey yapalım. O pembeliği alalım. What moet ik doen nu? Her zamanki gibi.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Esat.
Ben Büşra.
Bugün ne yapıyoruz efendim? Bugün dedik ki ya uzun zamandır böyle işte Hollanda'da yaşıyoruz falan. Ama hiç böyle ne bileyim kültürümüze ait bir workshop olur, bir şey olur, böyle bunlara hiç katıldık mı diye bir düşündük Büşra'yla.
Ebru Workshop'una katılmaya karar verdik arkadaşlar. Normalde genelde hafta sonları Esat çalışıyor ya da birlikte çalışıyoruz. Pamuk şeker satıyoruz. Bu sebeple bayağı zamandır böyle ortak bir etkinlik yapmıyorduk. Merak ediyoruz. Farklı bir şey olsun istedik.
Araştırdık, bulduk, bir tane workshop keşfettik. Utrecht'teymiş arkadaşlar. Yaklaşık bize arabayla kırk dakika elli dakika bir mesafede atladık geldik. Burada şimdi böyle Ebru ile Büşra'ya şal yapacağız.
Nasıl bir şey olacak gerçekten çok merak ediyorum. Tamamen Türk birileri, iletişim konusunda da çok daha rahat olur diye düşünerek bu şekilde bir şey yaptık. Yeni insanlarla da tanışmış olacağız, biraz sosyalleşmiş olacağız.
İkimiz de heyecanlıyız şimdi. Yukarı çıkacağız. Ortamı da size bir gösteririz efendim. Büşra Esat başlıyor. Şurada görüyorsunuz Oranje Tulpen Ebru Kunst diye. iki i'deymiş. Oraya doğru çıkacağız.
Arkadaşlar öncelikle çekim için izin istedik. Sağ olsunlar bize izin verdiler. Şu an küçük bir stüdyodayız. Burada böyle ben size beğendiğim şeyleri göstermek istedim. Birazdan çünkü şal yapımına geçeceğiz. Hangi renkler böyle odak noktamız olacak açıkçası bilmiyoruz. Ben öncelikle şunu çok beğendim. Mavinin tonu, renkleri ve gerçekten bu böyle biraz daha açık olan yeşille uyumu da çok güzel ama sadece şuranın arka planı da çok güzel. Yani böyle bir şey çok hoşuma gitti. Özellikle böyle beyaz temalı giyinildiği zaman bu renkler çok güzel durur diye düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar bu yukarıdaki böyle biraz daha lila, mor ve turuncu tonlarının olduğu, ben bunu çok beğendim. Yani bu ikisi çok güzel. Bence renk temamızı Esat da kabul eder diye düşünüyorum. Bu ikisinden biri üzerine seçeriz. Şu an stüdyoyu birazcık kendi alanımız gibi kullanıyoruz. Diğer insanlar gelmeden, workshop başlamadan Böyle bir çekelim istedik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da bazı örnekler var. Ama Instagram sayfalarında çok daha fazla çeşit görmüştüm. Yani eğer ilgisini çeken varsa onu da aşağıya link olarak ekleyebiliriz. Burada da yine benim hoşuma gidenler böyle biraz daha mor lila temaları oldu. Büyük ihtimalle biz bugün ya lila ya mavi tonlu bir şeyler üzerinde deneme yapacağız diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. <laughs> Çok fazla insan gelmeden ben artık susuyorum ve Esat'a bırakıyorum.
Gençler, Ebru yapacağız.
Bunları da ben görmemiştim. Yani sosyal medya hesaplarına bakmıştım ama böyle bir seçenek de varmış. Biz şal seçeneğini seçtik. Ama bu şekilde defter de varmış. Yani ben bayağı beğendim. Bu şekilde arkadaşlar. Başlıyoruz.
Ebru'yu biliyor musunuz? Ebru hakkında bilginiz var mı?
Ben bir kere deneyimledim.
Deneyimlediniz.
Sizden duydum hocam. Ben de sadece bir kere denedim ama çok oldu yani.
Evet, siz.
Çok zaman oldu.
Evet.
Ben Gündeş'i biliyorum.
Ebru. <laughs> Doğru. Öncelikle Ebru İran üzerinden Türkiye'ye, Osmanlı'ya geliyor. Daha sonra Osmanlı'da bu geliştiriliyor. UNESCO tarafından Türkiye'ye kabul ediliyor. Tabii ki Türkiye'de ustalarımız var. Onlar çok güzel yapıyor. Mustafa Düzgünman gibi böyle çok güzel ustalarımız var. Biz de onlardan, onların yolundan gelerek buraya kadar, Hollanda'ya kadar geldik. Arkamda gördüğünüz bunlar Türk geleneksel Ebru'ları.
Hmm.
Bunlar gerçekten Türkiye'ye ait. UNESCO tarafından kabul edilmiş. İşte lale, işte kaplan gözü, battal ebrusu, yürek hatibi, işte diğer papatya çiçekleri, bunlar Türk ebruları.
Hı hı. Biz kendi motifimizi katmışız yani aslında.
Evet, evet. Biz işte ustalarımız bunları yapmış. Biz de bunlar nasıl yapıldıklarını öğrene öğrene bu şekilde devam etmiş.
İran Ebru'ları nasıl oluyor?
Ya aslında şöyle, İran ebruları değil de şimdi Marbling ve Marmerin diye geçiyor Avrupa'da. İran'dan gelen ebrular da işte su kitre, kitrenin üzerine böyle boya atılıyor. Sonra onu böyle bizle böyle şekiller yapılıyor. Buna Marbling ve Marmerin deniliyor.
Hmm.
İngilizcesi Marbling, Hollandacası Marmerin.
Marmara.
Evet ama Türkçesi Ebru sanatı. Geleneksel Türk Ebru'sunda motif var. Lale, işte e, sümbül, karanfil, işte yürek hatibi gibi motifler bize ait. Evet.
Yani herkes kendi kültüründen bir şey katmış.
Evet, evet geliştirmişler, geliştirmişler.
O şekilde zaten sanatın özü olarak.
Sonra da klasik Türk Ebru'su olmuş.
Hmm.
Günün sonunda Türklere mal oldu yani, öyle mi?
Evet, <laughs> evet, Türkiye'de çok gelişmiş, e, bırakılmamış bu sanat. Sonra da geleneksel Türk Ebru'su olmuş. Evet.
Yani bu şu anda Hollandalılar buna şu anda yine de Marmar'ın diyorlar o zaman.
Evet, yani mar, bu e, Marmarin diye biliniyor.
Tamam, yeni bir şey öğrendik.
E, geleneksel Türk Ebru'su da denildiğinde bunu biliyorlar.
Hmm, tamam. Böyle bir ayrım olduğunu da yine biliyorlar yani.
Hı hı. Evet, evet biliyorlar. Çünkü onlar genellikle bu e, bizle desenler yapıyorlar, şekiller yapıyorlar. Avrupa'da da yapılıyor bu. Ama e, sadece motif olarak e, çiçekli ebrular falan hepsi sadece Türkiye'ye ait.
What moet ik doen nu?
<laughs>
Ja, we moeten eerst de schoonmaken op het water.
Hmm, bismillah.
Şimdi önce malzemelerimi anlatıyorum.
Hocam ben önce şey soracağım. Bu ne böyle şey gibi cıvık cıvık?
Evet.
Yumurta akına benziyor.
Evet ama değil. Ee, şimdi bunun içindeki kitre. Kitre bir geven otu var. Türkiye'de geven otu diye bir bitki var. Onun e, tozuyla suyu karıştırıyorum. Blender'dan geçiriyorum. Sonra bu jelimsi bir sıvı elde ediyorum.
Bunu kendin yapıyorsun.
Evet, evet.
Renksiz mi peki?
Renksiz. Beyaz bir un gibi bir madde. Yani şey diye bitkisel bir madde aslında.
Biz okullarda makarna suyu yapardık.
Evet, çünkü niye? O da böyle jelimsi bir yapıya sahip olduğu için makarna suyu da.
Gluten.
Evet.
Gluten.
Makarna.
Tamamen glutenden abla.
Allah Allah.
Sonra burada çeşitli bizlerim var. Kalın, ince ve en ince kıl biz diye geçiyor. Sonra burada taraklarım var. Ee, ama dikkat edin kızlar. <laughs> Bu espriyi hep yapıyorum ve tutuyor. Saçlar için değil, kam diyorum ya.
Si.
Aa,
Kamlar. <laughs>
<laughs> Hocam gene. <laughs>
Saç için değil, Ebru'ya, Ebru'da desen yapmak için kullanıyorum. Çeşitli taraklarım var. Sonra boyalarım var. Bunlar boyalarım doğal toprak boyası. Gerçek doğal toprak boyası. Boyaları da ben yapıyorum. Ben buna bir kaşık macundan boya koyuyorum. Su koyuyorum ve öt koyuyorum.
evet.
Evet.
Evet. Sonra bu kıvamı alıyor.
Öt nedir?
Öd nedir? Öd güzel soru.
Patlayan bir şey mi?
Hayır. <laughs> Güzel soru.
Patlayan bir şey mi?
Hayır. <laughs> Ödü biliyorsunuzdur. Kurban Bayramı'nda büyükbaş hayvan şeyinden çıkar, safra kesesinden çıkar. Bu zehirlidir. Aman ete de dokunmasın.
Gerçekten öd yani.
Öd, gerçek öd.
Ay inanmıyorum.
Biliyor musunuz onu? Hiç duymadınız mı?
Ödü biliyor.
Ne kadar bilgisizmişiz şu an onu fark ettim.
Ödüm patlamak biliyorsa işte öd.
Ödüm kop, koptu şeyin tabirini biliyoruz ama hayvanlarda olanın
Ya o insanlarda olan da bir de hayvanlarda var. O
Bu ödün başka bir adı var mı yoksa direkt adı öt mü?
öd. Gerçekten öd.
Yani bu safra kesesiyle aynı şey değil değil mi?
İçindeki sıvısı.
Yok, safra kesesinde sıvı.
Ben şok. <laughs>
Evet.
Öd mü arıyoruz?
Evet, ödümü kaybettim. <laughs> Hemen ürünü bulacağım.
Söyle, ne öğrendin?
Aman ödüm patladı. <laughs>
<laughs> Söyle bakayım ne öğrendin?
Boyalar vegan değilmiş. <laughs>
Suyu içilebiliyor muymuş?
Suyu içersin ama çok içme diyorlar. Cırcır yaparmış. Ee, boyalar da şeymiş yani, tozdan. Abla macundan kendi yapıyormuş. Ablanın evi muhtemelen Walter White'ın evi gibi. Bulaşma diyorlar genelde ama.
Kimyasal değil. <laughs> Şimdi bu da öd, yeşil olması kendi kendi rengi.
Bu renk mi oluyormuş?
Allah Allah.
Büyükbaş hayvanın işte safra kesesindeki sıvıdan
Çok korkunç.
Kokuyor mu?
karaciğer üretiyor. Tabii çok kötü kokuyor.
Aa,
İlk geldiğimizde buraya bir koku vardı burada.
Ma.
Muhtemelen onun kapağını açtım.
Şu dolaptan çıktığı için belki çok kokmuyor ama sıcak olunca inanılmaz kokuyor.
Ne, çok da değil herhalde. Bu
Hmm, değişik.
Bunun bozulma gibi bir durumu yok mu?
şey gibi mi kokuyor? Mide gibi mi? Hani işkembe kokar ya, onun gibi. <laughs>
Evet, yani kokuyor yani.
Ha.
Şimdi ben dolapta sakladığım için kokmuyor ama sıcakta bekleyince
Kokuyor, evet, geldi.
Bunlar
hemen kokuyor.
Peki siz siz bunu nereden buluyorsunuz?
boyalar içinde değil mi?
Özel bunu satan direkt yerler var yani.
Bunlar evet, hepsini Türkiye'den getirtiyorum malzemelerimi. Şimdi bakın. Şöyle açıldı, gördünüz mü? Şimdi bunu sağlayan öd. Kitre de bunun yapışmasını sağlıyor. Normalde bu zehirli bir sıvıdır ama Ebru'nun şifası olarak bilinir.
Bunu nasıl bulmuş?
Bunu nasıl bulmuş?
Tam
Ha, nasıl
Evet.
aynısını diyecektim.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben
Nasıl bir insan ilk işte ne bileyim hayvanın ödüyle böyle bakışırken ya ben şununla bir boya yapayım diyeceği tuttu
Bence
Ya işte
gibi.
ihtiyaca binaen mi o çıktı?
eski
İlk önce boya bulunup ondan sonra bunu neyle mi açarız diye düşün.
Bu şey sorusuna benziyor.
geldi de gerçekten yazmıyor.
İlk yoğurt nasıl yapıldı?
Ne kadar zor.
Şimdi bu fırçamız da burası gerçek gül dalıdır. Bakın eğri büğrü. Neden gül dalı? Gül dalı hem sağlam hem böyle esnek hem de suya karşı dayanıklı. Mesela ben bunu böyle bırakayım, bir hafta bırakayım, hiçbir şey olmaz. O yüzden gül dalı, gerçek gül dalı kullanılıyor. Fırçamızın ucu da gerçek at kılı.
At kılı mı?
Evet, bildiğiniz bu gerçek at kılı. At kılı neden at kılı? Şimdi evet at.
At mı? At mı? He, at.
Neden? Şimdi neden e, at kılı kullanıyoruz? Şimdi bakıyorsunuz fırçada boya yok değil mi? Ama parmağıma vurduğumda
Aa, Hapsediyor boyayı.
evet, yani boyayı iyi tutuyor. Burada tutuyor. Ben vurdunca boya geliyor.
Çıkıyor.
Ama ben böyle sallayayım, boya dökülmüyor fırçamdan.
Çok enteresan.
O yüzden at kılı kullanılıyor. E, gazetelerim var. Gazetemde kitremi temizlemek için böyle koyuyorum. Bakın şimdi okus pokus diyorum ve boya yok.
Aa.
Şal olarak da yüzde yüz ipek kullanıyoruz. yüz kırka kırk beş santim. O eşsiz desenlerinizi yapıyorsunuz. <laughs> Şalınıza basıyorsunuz heyecanla. Size gönderiyorum. Ben size birkaç tane motif göstereceğim. Şimdi bu kadar yeterli. üç dört renk yetiyor. Daha sonra e, eğer daha fazla renk kullanırsanız kitre boyaya doyuyor ve affedersiniz kusuyor. Bildiğiniz normal insan kusması gibi.
Şey mi yani bunun üç dört tane sınırı var aslında normalde.
Evet, sınırı var aynen, ama atabilirsiniz ama desenleriniz net çıkmaz. İsterseniz böyle attıktan sonra bizle şekiller verebilirsiniz. Şimdi tarak kullanacağım. Bu köşeye geliyor. Böyle yerleştiriyorum. Yavaşça çekiyorum.
Peki mesela diyelim bunu yanlış yaptık, düzeltemiyoruz artık.
Tabii ki düzeltebiliyoruz.
Düzeltebiliyor muyuz?
Ebru'nun da silgisi biz. Örneğin şuraya yanlışlıkla bir damla düşürttük. Şöyle bir damla düştü değil mi? Kalın bezimizi alıyorum, batırıyorum. Bir daha. Burası sizin hayal dünyanız. Elinizde bir kaleminiz var ve istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz.
Hmm.
Unutuyoruz e, ama ya suyun üzerinde çalışıyoruz.
Güzel.
Şimdi sıra sizde. E, size kolay gelsin.
Öncelikle tabii ki de YouTube kanalımız olduğunu söyledik. Yoksa bu şekilde rahat çekim yapmamız imkansız. Hocamız çok güzel bilgiler verdi. Tabii ki uygulanırken bakmak çok güzel ve çok kolay gibi gözüküyor ama asla bence kolay değil. Bugün Esat bana çalışacak. Ben renkleri söyleyeceğim. Benim için, benim için bir şal yapacak.
Tamam sahip. <laughs> Çalışayım sahip.
<laughs> Çalış sahip.
<laughs> Turuncumuz var mı?
Yok ama hemen
Kırmızı var.
Sarı kırmızıyı karıştıralım.
yapabiliyorsunuz.
Kırmızıyla bana kalp yap.
Şimdi sen turuncu rengini seviyorsun. Önce turuncu rengiyle başlayalım. Tamam mı?
Ama turuncu yok, kırmızı var.
İşte yapacak şimdi. Turuncuyla başlayalım.
Ama ben mavi istiyordum.
Ama ben mavi istiyordum.
<laughs> Bence turuncu yapmayalım.
Biz de başlayalım mı?
Mavili bir şey yap.
Tamam mavi yap.
Oradaki mavileri beğendim.
O turuncunun üstüne mavi falan nasıl şey mi dedim?
Kırmızılı yaparsın. Önce karıştırmamız lazım. Ben şimdi bu iki rengi çok beğendim.
Şey yapalım. Zemini bu iki renkle yapalım.
Bunları seçtik.
Seni seçtim Pikachu.
Öncelikle karıştırıyoruz atkılı fırçamızla.
Aklıma gelen şey şu. Püskürteceğiz. Önce lacivert.
Tamam.
Püskürteceğiz, sonra açık mavi.
Bir siyah.
Siyah, sonra lacivert, sonra açık mavi. Ben şu siyahla zemini bir yapayım, tamam mı?
Tamam. Tamam yap.
Bismillah.
Ama şey yaptın mı? Temizledin mi?
Temizledin mi? Temizledin mi?
<laughs> Temizlendi herhalde. Ne bileyim, temiz gibi duruyor.
Şey oluşum.
Ulan bir boyayı şey yapamadık içinden. Bismillah.
Aşamaları geçemedim.
Vallahi billahi ya.
Ben çekeceğim.
Çek onu.
Dördüncü.
Hı, tamam.
Şimdi bu yaptıklarınız kağıtta. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok güzel.
Bunların kalması su.
Olabilir.
Vuruyorum.
Bir en azından güzel bir boya mı
Bismillah.
Böyle de karışık.
gerekiyor?
Ne alacak ince.
İnce.
Hı hı.
Onu önce böyle bir elinle şey yapın.
Ne yapacağım?
Elinle boyayı böyle bir şey yap. Sık.
Şunu alayım mı?
Sık. Hayır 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 ben nereye sıkıyorum?
Bunu alayım.
<laughs> Tamam, sıktım.
Heh, öyle yap. Tamam. Bir tane daha yap.
Tamam.
Tamam.
Hı.
Şimdi yine tık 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 yap bakayım.
Şimdi
Mavi iyiymiş ha.
Bu
Maviyi beğendim.
Esat'ın en sevdiği renk mavi arkadaşlar.
yoğunluğu mu az?
Ya aslında lacivert. Hani Fenerbahçeli olmamın da bunda tabii etkisi var.
Aldım.
Lakin Fenerbahçe bizi uzun yıllardır
Tamam, o zaman değiştireyim seçeneği.
hı hı.
üzdüğü için şu maviden alacağız. O abla kullandıktan sonra. Bu abla biliyor bu iş maşallah.
Kalın bir.
Şöyle büyük girdili çıktılı bir şeyler ne yapabilirim?
Evet, bu sefer beyaz daha iyi gözüktü.
Nasıl oldu sence?
Şekil mi verebilirim?
Sadece şu anda buna şekil verebilirsin ya da tarak yapabilirsin.
Bence güzel oldu.
Şimdi bak motife geçiyoruz ya.
Ah.
Şöyle bir şey yapalım mı? Önce mor büyük halkalar.
Şu olsun.
Sonra o morların içine sarı. E, böyle hani o mor, o morla sarıyı da çiçek yapalım. Ama şöyle sıra sıra.
Koyayım mı?
İki sıra.
Aynen, çünkü
Daha kolay yapalım bence.
Bana kalını ver.
Ama inceyle yapılıyormuş, kalınla değil.
Dur kardeşim karışma. Ustanın işine karışma.
Bir tane bunun rengine bakabilir miyim?
Bir dur, bir dur, bir dur, bir dur.
Şöyle ortasına yapacağım.
Een momentje, alsjeblieft. Hartstikke bedankt.
Esat sürreal bir çalışma yapıyor.
O aşamada kaldım.
Çok büyüdü şeyler.
Evet.
Kocaman oldu. Evet, niye o kadar büyük yaptın?
çünkü olursa daha küçük
Şimdi şöyle işte o sarıyla ortasına bir tane bırakıyorsun bunların ortalarına.
Büyüyor o zaman işte.
büyümez.
Ya o büyümez. Sen
Değil mi?
Hı hı.
şunu gösterdi gülüm benim. Sen şimdi o gül sopasını sokacaksın gibime hissettim yani.
Tamam, hayır.
Bir tane, bir tane.
Bir tane dokunduracağım.
Tamam. Sonra bir daha boya.
Tabii yavaşça fırlatıyoruz.
Bir daha boyaya.
Bir daha boya.
Bir daha boya. Oh my god Celle Celaluhu.
Ay, çok güzel oldu.
Müthiş.
Benimki de güzel oldu.
Çok güzel. Bunlara da hemen yap.
Ne yapacaksın şimdi?
Şimdi bu sarıların ortasına da şu küçük bızla birer tane beyaz. Bunu şimdi çiçek yapacağız.
Üst sırayı çiçek yapın, alt sırayı çektirin.
Seninmiş.
İkinizin de istediği olmuş olur bu kağıt
Hmm, tamam.
Mükemmel fikir.
üzerinde.
Hocam mükemmel fikir.
Al bakalım.
Şu an bir aile faciasının önüne geçtiniz. Al bu küçüğü.
Ne yapacağız şimdi?
Küçüğü al.
Ben ne yapacağım?
O zaman. Hiç böyle korkma.
Hadi çek ya. Çek nasıl istiyorsun.
Nasıl istiyorsan çek.
Evet.
Bak güzel oldu gerçekten.
Çok güzel oldu.
Tatlı oldu.
Aferin sana be. Aferin.
Şimdi çiçek ön
Çektirelim bakalım.
Ee, <laughs> amin.
<laughs> Amin.
Abla sen de espriler falan iyi ha.
Güzeldi. <laughs>
Vallahi. Bravo. Tebrik ediyorum. <laughs> Allah'ım çok heyecanlıyım.
köşeye.
Arkadaşlar böyle tutuyoruz.
Evet.
Sonra şu köşeye Euzu billahi mineş.
Bırakmayın.
Anam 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 anam.
Şimdi bırakın. Tamam.
Kalın bezle üzerinden geçiyoruz.
Tamam. Evet.
O kadar yapmana gerek yok.
Köşeden bir.
Bu köşeyi alıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İster bakalım.
Çok Aa, çok güzel.
Woohoo!
Vay, gerçekten.
Fişek.
Güzel oldu değil mi?
Elhamdülillah iyi oldu bence de.
Harika oldu.
Efendim buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Büşra ve Esat.
Yine harikalar yarattı.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Temizle bakalım tekneyi Büşra.
Bu tekne oluyormuş arkadaşlar.
Kahve de veriyorlar ha beleş. Bismillah.
Yani elhamdülillah.
Ha, ama buradan çok
İyi, gayet iyi.
Buradan gözükmüyor.
iyi görünüyor.
Valla.
Gerçekten.
Evet.
Dur ben de oradan bak.
Ya iyi elhamdülillah.
Bakayım.
Özellikle yıldız süper oldu.
Niye öyle tutuyorsun?
Ne bileyim <laughs> böyle kaldım.
Şöyle tutsana. Bu denemeler sonucunda benim fikrim biraz daha turkuaz mavisi gibi olan çok güzel bir mavi var. Ee, zemini o tonda yapmak diyor.
Bence koyu mavi ile turkuazı zemine yapıştırıp üstüne o beyazlarla kalp yapmak. Başka bir renk de olabilir.
Kalp değil de çiçek. O motifler gibi.
Çiçek yapacaksan da küçük çiçekler yapmalısın. Küçük minik minik böyle. Anladın mı?
Ama o çok uğraştırır.
E uğraş bir zahmet. Bak biz herhangi bir şey yapalım. O pembeliği alalım.
<laughs>
Ha? Ne diyorsun?
Bu şekilde yani. <laughs> Ya sonuç olarak arkadaşlar azıcık bir kahve molası vereceğiz. Sonrasında da şal yapımına geçeceğiz.
Ben Türk bayrağından sonra bıraktım arkadaşlar. <laughs> Büşra ne derse onu yapacağız. Yapacak bir şey yok.
Şalımızın e, zeminini açık renk istiyoruz. Şöyle krem.
Tamam.
Sonra üzerine de böyle çiçek desenimizi vermek için şunun gibi turkuaz.
Şu, şu.
Evet. Ve azıcık da sarı istiyoruz.
Karar verdin mi Büşra Hanım?
Karar verdik.
Söyle bakalım.
Turkuazı çok beğendim. Bu sarı, zeminine de bu yapacağız.
Hı hı.
Şu an bazımız aslında pembe yaptık ama şu an şey gözüküyor.
Hı hı. Şeffaf.
Daha şeffaf.
Evet. Hadi geçmiş olsun. Bitti.
Ay süper.
<laughs> Ay Allah'ım ya.
Evet arkadaşlar, biz workshop'umuzu bitirdik. Şu anda Gülnur Hanım'la, hocamızla şöyle kısa bir sohbet etmek istedik. Zaten hani video çektiğimiz için böyle birbirimizi ayrıntılı olarak biraz daha fazla tanıma imkanımız oldu. Böyle kendisine birkaç soru sormak istiyoruz. Bu işe neden başlamak istediniz? Veya Hollanda'da girişimci olarak aslında yaşadığınız zorluklar veya kolaylıklar, bu işi ne kadar süredir yapıyorsunuz? Böyle bu tarz sorulara kısaca cevap alabiliriz.
Tabii ki. Ya şöyle, ben resim öğretmenliği bitirdim Gazi Üniversitesi. Benim fıtratıma da öğretmenlik biraz zor. Böyle çok heyecanlı bir tipimdir.
Hı hı.
Eee, o yüzden düşündüm ve e, öğretmenlik bana göre değil, gerçekten değil. Sonra benim alanım mesleki resim öğretmeni olduğu için çeşitli alanları öğrendim ben üniversitedeyken. İşte kara kalem, yağlı boya, akrilik boya, işte ebru, batik vesaire bunları öğrendim. Sonra işte hangisi insanların dikkatini çeker, hangisi benim tarzım olabilir diye düşündükten sonra Ebru'ya karar verdim. Hemen çabuk sonuca, sonuç elde ettiğim için daha çok o etkili oldu. Hep hayalimdi bir atölyem olsun, e, atölye açmak istiyordum. E, çok şükür burada atölye açtım.
Peki mesela daha çok Hollandalıların geldiğini söylediniz.
Hı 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 hı.
Hollandalılar gerçekten böyle sanata çok böyle ilgi duyuyorlar ya da bu şekilde aktivitelere.
Hı hı.
Hani gelen mesela Hollandalılarla iletişime geçmek ya da işte workshop yapmak, bu tarz mesela zamanlar sizin için nasıl oluyor? Yani nasıl bir deneyim? Şimdi daha çok Türkiye'den hani gelen bir insan Türklere daha çok alışkın.
Hı hı.
Ama Hollandalılar sizce nasıllar bu konuda?
Hollandalıların, ya benim karşılaştığım insan tipleri çok şükür iyi insanlar çıktı hep karşıma. Dili hiç ön planda tutmadılar. Diyor ki hani ben yaptığı işe bakarım.
Hı hı.
E, çok şükür biz de bu işte e, kendimizi övmek gibi olmasın ama e, iyiyiz. Yani elimizden geldiği kadar iyi yapmaya çalışıyoruz.
Evet, çok, yani kesinlikle.
Öyle Hollandalılar da çok memnun kalıyor. Biz de onlardan memnun kalıyoruz.
Normalde genelde herkes tek başına geliyor.
Hı hı, evet.
Peki mesela birisi bu şekilde çift olarak gelip tek bir çalışma yapmak istese bunu kabul ediyor musunuz? Yoksa bu çok karışıklığa mı sebep olur sizin için?
Yani şöyle, genelde ben her gelen kişiye e, bir tekne açıyorum.
Hı hı.
Yani kişi olarak alıyorum. Genelde kişiye özel bir tekne açıyorum.
Tek kişi. Hı hı. Peki en fazla kaç kişi kabul ediyorsunuz workshop için?
En fazla sekiz kişi kabul ediyoruz. E, bazen e, işte mesaj atıyorlar, on kişi gelsek olur mu diyorlar. Biz de şu şartla olur diyoruz. Şimdi on kişi gelince süre uzayacağı için yani eğer kabul ediyorsanız on kişi de olur.
Hı hı.
Ama bizim tercihimiz sekiz kişi.
Hı hı. Evet. Ki normalde ne kadar sürüyor bu workshop?
Normalde iki saat sürüyor. Ama bazen işte gelen arkadaşlar, misafirlerimiz çok çabuk karar veremiyor renklere, desenlere. Sen de bugün şahit oldun.
Hı hı. Evet, bizimki gibi.
<laughs> Çok çabuk karar veremiyor.
<chuckles>
Süre biraz aşıyor.
Hı hı.
Hiç ben bir workshop'umu erken bitiremedim.
Sen anladım.
İki kişi de gelse iki buçuk üç saat sürüyor. Sekiz kişi de gelse iki buçuk üç saat sürüyor.
Yine öyle.
Aynen.
Ki sekiz kişi de normalde öyle sürmesi bence büyük bir şey yani. sekiz kişi de hani bıra- bıraksanız sabahtan akşama kadar bile sürer yani hani bakıldığı zaman.
Evet. Evet.
Çok memnun olduk tanıştığımıza.
Ben de çok memnun oldum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Her zaman beklerim.
Ki Hollanda'daki girişimci olmak isteyen arkadaşlara söylemek istediğiniz bir şey varsa.
Var. E, korkmasınlar, <laughs> denesinler.
Evet.
Hani en fazla biraz e, para kaybederler ama başka bir şey kaybetmezler.
Hı.
Denemiş olurlar.
Evet.
İçlerinde kalacaklarına en azından yaptık olmadı desinler.
Hı hı. Evet, yani arkadaşlar şu an bulunduğumuz yerde biz bu arada ben daha öncesinde bir seramik workshop'una katılmıştım. Onun dışında Hollanda'da bir tecrübem yok. Ama bulunduğumuz binanın tamamı gerçekten workshop'a ayrılmış gibi. Yani çok farklı alanlarda burada insanlar gelip aktivite yapabiliyorlar.
Hı hı.
Ve hani Hollanda aslında aktiviteye çok açık bir ülke. İnsanlar bunu çok fazla tercih ediyorlar. Bu sebeple özellikle el sanatlarına bir yatkınlığınız varsa ya da bir alanda çok iyi olduğunuzu düşünüyorsanız her zaman için bence workshop çok güzel bir alternatif. Bu şekilde arkadaşlar.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Yani kaç saat geçirdik burada bilmiyorum ama çok yorulduk yani.
Workshop çok güzel geçti. Gerçekten çok eğlenceliydi. Yeni insanlarla tanıştık. Herkesi videoya alamadık. İki hafta sonra şalımızı teslim alacağız arkadaşlar. Kargoyla da gönderebiliyorlarmış. O kısmına daha karar vermedik. Belki kendimiz gelip alırız. Farklı ve güzel bir deneyimdi bizim için.
Büşra'nın işte en son artık şalını falan da Büşra bir takar gösterir böyle. Böyle bir görücü gözüyle bir bakalım, bir daha bakalım nasıl olmuş acaba.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şalın duruşu bu şekilde. Önünü katlayamadım çünkü arkası kısa kalıyor. Ee, kısa olsa da hani başörtüsü olarak da kullanabilirsiniz. Tabii bu kıyafetle düşünmeyin. Daha böyle hani belki beyaz temalı kombin yaparsanız bu üzerinde çok güzel durur. Ama sadece bence başörtüsü olarak değil, hani şuradan attırmalı bir kemerle fular gibi çok güzel durur. Ama şal olarak da görünüş bu şekilde.
Tavsiye ederiz ya aslında burayı. Yani güzel bir yer. Hani ben açıkçası memnun oldum. Bence iyiydi.
Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bizim için güzel bir gündü. İnşallah siz de videomuzu beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz aktiviteler daha çok gelsin bu video olarak. Eğer beğendiyseniz biz de daha farklı workshoplara da gidip katılabiliriz diye düşünüyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Büşra, Esat iyi günler diler efendim.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Var.
İş, işkembe kopar ya.
Uygundur o kısa.
E, işkem... İ, konuşamadık lan.
Kokar ya. <laughs> Veya Hollanda'da iş imkanları nasıl? <laughs> Bugün
Ebru'yla deyince böyle sanki biri de katılacakmış gibi. Şey, çek, çek, çektirmeden evvel.
şimdi Esat çekecek arkadaşlar.
Araştırdık, bulduk. Bir tane güzel ha, harbi iyi olmuş.